Protokolün değerli üyeleri, konut projemizin kıymetli hak sahipleri ve değerli hemşehrilerim. Yalvaç'ın yirmi üç yıllık özlemi olan TOKİ Sosyal Konut Projesi'nin temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın siyaset ve yönetim döneminin en önemli projelerinden olan ve insanımızın barınma problemi çözümü konusunda Cumhuriyet tarihinin en önemli konut hamlesi olan TOKİ Sosyal Konut Projesi'ni nihayet ilçemizde uygulanmasını mutlulukla karşılıyoruz. Yalvaç'ta yıllardır siyaset gündeminin baş sıralarında yer alan ancak bir türlü ilçemize kazandırılamayan TOKİ Sosyal Konut Projesi'nin ihalesinin yapılması ve temel atılması bizim dönemimize nasip olmasından büyük mutluluk duyuyorum. Türkiye'nin dünyaya örnek olan TOKİ Sosyal Konut Projesi'nin temelleri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmasıyla atılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımız bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ilk icraatlarından Kiptaş'ı kurarak kentsel dönüşüm temelli bir konut edindirme projesi olmuştur ve seksen bin konut bu kapsamda üretilmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız Kiptaş ile İstanbul'da başlatmış olduğu tarihi konut hamlesini başbakan olduğunda Türkiye çapında TOKİ ile büyütmüştür. bin dokuz yüz seksen dörtte kurulan TOKİ iki bin iki yılına kadar on dokuz yılda kırk üç, kırk üç bin yüz kırk beş konut yaparken Sayın Cumhurbaşkanımız döneminde yirmi bir yılda bir milyon yüz seksen bin konut tamamlanarak yaklaşık beş milyon vatandaşımızın barınma ihtiyacını karşılamıştır. Bu model dünyada örnek bir konut üretme